Hepsi bir arada. Yanlış yerden gitti Aycan.
Biriniz hata yaptığınızda ben kendi adıma konuşuyorum. Ben yırtınıyorum.
Arkadaşlar, oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitme adayı olacak Survivor'da bu hafta.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar, sizce bu birinci dokunulmazlık oyunu hangi takım kazanacak diyoruz. Arkadaşlar yani şimdi yeni şey ödül iletişim oyununu kırmızı takım kazandı. Haliyle zaten kırmızı takım ödül ve iletişim oyunların takımıdır. İletişim oyununu kazandı. Lakin bu dokunulmazlık oyunlarında mavi takım çok hassas ve çok da çaba gösterdiğini biliyoruz arkadaşlar. Bu nedenle ben fikrimi mavi takım yönünden kullanmak istiyorum. Lakin siz hangi yönden kullanmak istiyorsanız bunları yorumlarda bizimle paylaşın arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum arkadaşlar. Bu konuda bize destek olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.